İvy League yanlarımız fade veya taper, üstlerimiz taranacak şekilde kesilen şık bir model. Crew Cut ise bunun daha kısa versiyonu, daha hareketli, daha kısa, daha kısa kullanım sevenler için ideal bir model. Tabii bunu önemli kılan şey yüz şeklinize oturması. Yani şöyle izah edecek olursam, işte gösterdiğimiz görsellerdeki bir ünlünün görselini getirip bu saçı istiyorum dediğinizde bunu kişiye uyguladığınızda belki aynı görüntüyü çıkartabilirsiniz. Aynı kesimi de yapabilirsiniz. Ama bu saça baktığınızda, saça odaklandığınızda güzel bir saç kesimi veya görsele çok yakın bir resim, kesim olduğunu görebilirsiniz. Ve bu bizim istediğimiz bir şey değil. Bizdeki fark şu, bu modeli, bu modelleri veya ünlülerin kullandığı modelleri kişiye özel tasarlayarak kesim yapıyoruz. Bunu nasıl izah ederiz? Şöyle izah edebiliriz. Terziye gidip bir model, bir ceket modeli veya takım kıyafet modeli seçiyorsunuz ve terzi burada ne yapıyor? Sizin ölçülerinizi alıyor, vücut ölçülerinizi alıyor ve size göre tasarım yapıyor. Ve sizin ölçülerinize göre bunu kesip dikimini yapıyor. Burada da aynı şey geçerli. Yani bir modeli gösterdiğinizde bu modeli alıp sizin üzerinize koysak hiç uygun olmayacaktır. Belki denk gelebilir. Ve bizim istediğimiz şey bu kesimi, bu modeli alıp sizin ölçülerinize göre, yüz hatlarınıza göre oturtmak. Ve saça odaklandığınızda gerçekten güzel saç kesilmiş, çok simetrik veya işte teknik açılarla kesilmiş bir saç. Ama bütününde ele aldığınızda saça bakıyoruz, güzel saç evet, kişiye bakıyoruz, kişideki kişiyle tamamlanmamış, bütünlenmemiş. Bunu nasıl fark ediyoruz? Saç güzel ama kişideki yansıması yani ya somurtkan ya böyle nasıl anlatayım? Yani enerjisini, var olan enerjisini dışarıya yansıtamadığı gibi kısıtlamış ki o kişisel his dediğimiz o özel his deneyimini yaşatamıyor. Yani bir kıyafeti giydiğinizde, üstlerinize oturduğunuzda, nasıl aynaya baktığınızda böyle kendinize enerji istiyorsunuz, evet diyorsunuz, bu tam bana göre, tam üstüme oturdu ve kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Yani sizin aslında bir bütünlük sağlıyor. Renkleriyle, kesimiyle, dikimiyle, ölçüleriyle tam bir bütünlük sağladığı için Sizde kişisel bir his deneyimi oluşuyor. Ve bunu dışarıya da yansıtıyorsunuz. Sizde bir özgüven oluşuyor. Ünlülerin de birçok görüyoruz, kuaförlerin paylaştıkları videolarda saç evet güzel kesilmiş veya işte şu model bu model diye saç kesimleri, akıcı saç kesimleri, işte bu model isimlerini de söyleyerek bakıyoruz. Evet modele benziyor. Evet söylediği gibi akıcı aslında, saç da akıcı. İşte güzel teknikler uygulamış. Fakat bütünlüğe baktığımızda, az önce anlattığım şeyleri de ele aldığımızda, baktığımızda yani bu pek yansımıyor. Biz sizlere bunu vaat ediyoruz. Bunu biz nasıl vaat ediyoruz? Bu anlattığımız şeylerin temeline baktığımız zaman zaten temelinde deneyim var. Bir profesyonel bir eğitim var. Profesyonel bir bakış açısı var, süreci var. Bir deneyimleme süreci var. Bunlar olması gerekiyor. Bunlar olmazsa, tecrüben olmazsa yine aynı şeyi, bir bütünlüğü yakalaman imkansız. Yani bu şeye benziyor. Yani işte tam araba sürmesinden bahsediyorum, araba kullanmasından bahsediyorum. Birisi araba kullanmasını çok iyi biliyor, birisi daha acemi araba kullanmasını öğrenecek. Buna gösteriyorsun işte şöyle araba kullanacağım, böyle araba kullanacaksın, işte vitesi şöyle yapman lazım, bu şekilde yola girmen lazım diye anlatıyorsun. Ve ama bunu birden yapabiliyor mu? Birden yapamıyor. Bu bir zaman istiyor, bir tecrübe istiyor, bir deneyim istiyor. Ne kadar anlatsanız bile bazı şeyler tecrübe edilmesi gerekiyor. Bizim de bu işte yaklaşık 30 yıldan fazla bir deneyimimiz, tecrübemiz. Biz çevremize bakıyoruz, meslektaşlarımıza bakıyoruz. Bu şekilde değerlendirme yapıyoruz. Yoksa biz hani kimseyi karalamak değil veya sen iyi kestin veya kötü kestin değil. Yani sonuçta o da işini yapıyor. Yani bir şekilde para kazanıyor. Bir şekilde ondan memnun kalan müşteriler de var. Yani onlara diyecek bir lafım yok. Haddimize düşmez zaten. Ben bu videoyu yani bilgilendirme amaçlı ve nasıl bir çizgide olduğumuzu göstermek amaçlı bunları sizlere anlatıyorum. <clears throat> İvy League ve Crew Cut aslına bakarsanız bu model şöyle tanımlayabilirim. Yani biri geldiği zaman saçlarımı şöyle istiyorum, böyle istiyorum, böyle tarıyorum dediği zaman bakıyorum İvy League, işte yana tarıyorum dediği zaman İvy League, çok uzun olmasın dediği zaman İvy League, yanlar çok kısa olmadığı zaman yine İvy League, taper kesim İvy League. Yanlar çok kısa olsun dediği zaman ama saçlarımı da yine tarayayım dediği zaman yine İvy League. Hani yanlar fade kesim yapıyoruz. Low fade, mid fade veya high fade yapıyoruz. Ve buna göre yine sonuç İvy League. Yani bütün kapılar arasına bakarsanız İvy League'e çıkıyor. Ha ben bundan çok kısa istiyorum dediği zaman da işte saçlarım çok taransın istemiyorum. Ben taramıyorum zaten. Ellerim sabah kalkıyorum şöyle bir atıyorum. Önlerde hafiften bir saçım kalsın. Yanlar üstlerim kısa olsun dediği zaman da crew cut'a giriyor zaten. Hani bunu şöyle tam olarak tanımlayabiliriz. Benimki gibi mesela kafa veya asker tıraşı dediğimiz her taraf eşit bir şekilde. Hani bu değil de bunun biraz daha uzunu, biraz daha hareket verecek, biraz daha işte kafamızda saç var diyecek. Crew cut'a giriyor. Yani İvy League'in altı bir modele crew cut'a giriyor. Bir üstü farklı bir modele giriyor. Daha üstü farklı bir modele giriyor. Daha altı yani çevresinde şekilleniyor diyebiliriz. İvy League'de aslına bakarsanız zamansız ve şık model olduğu için tüm zamanlarda da kullanılan bir model. Belki biraz uzun olmuş olabilir. Evet, uzun. Yani bence yani bir 11-12 dakikalık bir video hayatınızda çok şey değiştireceğine inanıyorum. Bakış açınızı tamamen kuaförlerle ilgili, saç kesimiyle ilgili, yüz şeklinizle ilgili bakış açınızı tamamen değiştireceğine inanıyorum. Ve bununla ilgili deneyim yaşamak istiyorsanız, bununla ilgili ucundan bucağından bir deneyim yaşamak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Kuaför Nurullah Şahin'e, yani buraya gelmek zorundasınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.